Evet, hayır ve belki ile tekrar geri döndük. Ben aylık yapmıyorum. Okuduklarımı biriktiriyorum. Daha sonra bunu yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Geçen sefer iki tane unutmuşum. Bu sefer unutmayacağım inşallah. İlk kitabımız Marina Zapata'dan The Wall of Winnipeg, Winnipeg and Me diye bir şey. Yani Winnipeg duvarıyla ben gibi bir şey. Buna belki diyeceğim. Hoşlaşmadığım bazı noktaları vardı. İkinci kitabımız Outbound Legendborn'un üçüncü kitabı, evet. Powerless. Açlık oyunlarını okumadıysanız belki. Zodiac Akademi'nin ilk dört kitabı. Ee, çok kaliteli bir şey aramıyorsanız kesinlikle evet. Arcana Akademi, evet. Tanrı ve Gumiho, evet. Olanların ikinci kitabı Düş Hırsızları, evet. Hatta bu kitap birincisinden daha çok evet. Yüzüklerin Efendisi, Yüzük Kardeşliği, evet. Herakles'in Kanı, belki. Bir Sanatçı Gibi Araklayın, evet. İlk defa bir kişisel gelişim kitabını bitirdim. Çok kısaydı. Ve son olarak Blood Over Brighthaven, evet.